Kanalımda ve mutfağımda herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tavuk göğsünden güzel mi güzel, nefis mi nefis bir köfte tarifim var. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, köftelerimi köfte şeklinde yapacağım ama çöp şişe takacağım, onu söyleyeyim. Şöyle bir tavuğun göğüslerini, her iki taraftaki göğüslerini ayırdım arkadaşlar. Şimdi bu göğüslerimi robotta geçireceğim. Kıyma haline getireceğim. Bunları bir kenara şimdi alayım. Şöyle 4-5 tane büyük patateslerim vardı. Onları da şöyle patateslerim biraz büyük olduğu için yarıya böldüm. Dörte böldüm böyle. Sizin patatesleri bu şekilde bu boyutta olursa o boyutta olduktan sonra kesmeye gerek yok. O şekilde yaparsınız artık. Şöyle iki tane, üç tane soğanım var arkadaşlar. İki tane büyük soğan, bir de küçük soğanım var. İki tane biber. Bunları da götürüp robotta geçireceğim şimdi arkadaşlar. Robotta geçirdikten sonra tekrar aranızda olur. Robota geçirdim. Kuru soğanla biberlerimi robota geçirdim. Karıştırma kabıma aldım. Karıştırma kabıma aldıktan sonra tavuk göğüslerimi de robota geçirdim. Şöyle kıyma haline getirdim. Bunu soğanlarımın üzerine ekliyorum. Şimdi bir demet maydanozun yarısını ufak ufak doğradım. Bir çay bardağı kadar galeta unum var. Galeta unumu kendim evde yapıyorum. Siz de kendiniz evde yapabilirsiniz. Kalan ekmek kırıntılarınızı mutfak robotuna geçirip bu halde galeta unu yapabilirsiniz. Bir tane yumurta üzerine ekliyorum. Bir çay kaşığı, bir tatlı kaşığı kadar tuzum var. Bir yemek kaşığı kırmızı pul biber, bir çay kaşığı körim var. Onu da üzerine ekledikten sonra şöyle bir yemek kaşığı kadar salçamı da üzerine ekleyeyim. İyice karıştıracağım arkadaşlar. Köfte harcımı hepsini karıştırdıktan sonra bunu bir kenara alacağım. Bunu bir kenara aldıktan sonra şöyle patateslerimin üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kadar karabiber. Bir çay kaşığı kadar kırmızı toz biber.
Bunu da ilave ettikten sonra onu da güzel bir şekilde karıştıracağım. Şimdi patateslerin hepsini karıştırdıktan sonra tavama yağımı aldım. Ocağın altını açtım. Şimdi patatesleri, ilk başta patatesleri kızartacağım. Şöyle hepsini tavama dizeyim. Videomu aşama aşama izleseniz arkadaşlar, atlamadan izleseniz siz de güzel bir sonuç elde edersiniz. Çünkü patatesleri sadece kızartmakla tek olmuyor. Şimdi biraz kızartacağım. Kızarttıktan sonra başka bir işlemde geçireceğim. Sürekli ters düz çevireceksiniz, patatesleriniz yanmasın. Patateslerimi bu arada kızarmaya bırakıyorum ve köftelerimi çöp şişlere geçirmeye geçeceğim. Şimdi köftelerimi çöplere geçireceğim. Çöp şişlere. Elinizi yağlayın, böyle hafifçe yağlayın arkadaşlar. O köfteler elinize yapışmasın. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra tepsime bırakıyorum. Yine aynı şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi kürdanıma geçirdim çöp şişlerimi. Ve şöyle elinize şekil verdikten sonra tepsinize dizeceksiniz. Şöyle. Hepsini aynı şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar tekrar yanınızda olurum. Şimdi patateslerimi karıştırmaya geçiyorum. Patateslerim kızarıyor arkadaşlar. Ve bu şekilde çeviriyorsunuz. Her tarafları kızarmış olarak olacak. Ve çöp şişlerimi de hepsini tavama dizdim. Oldukça lezzetli oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bu yemekte fırın falan yok arkadaşlar. Fırın kullanmıyorum. Sadece tavada kızartacağım. Patateslerimi kızartmış gibi. Köftelerimi de kızarttıktan sonra tekrar başka bir işlemlere geçirdikten sonra sunumunu da size göstereceğim. Şimdi çöp şişlerimi çevireceğim arkadaşlar.
Oldukça güzel kızarmışlar. Bu çöp şişlerim de oldu arkadaşlar. Bunları da alıyorum. Şöyle bu şekilde. Gördüğünüz gibi bir tavuğun göğsünden bir sürü çöp şiş köftem çıktı. Hepsi bu şekilde aldıktan sonra. Şimdi tavamı alıyorum arkadaşlar. Patateslerin üzerine bırakacağım bu çöp şişlerimi. Ocağımın altını tekrar açtım arkadaşlar. Bu ikinci aşamaya geçtim. Şimdi bu patateslerimi her tarafını kızarttıktan sonra içi biraz çiğ kalmış olabilir. Üzerine bir su bardağı kadar su ilave ediyorum. Bu suyun içinde de kaynayacak. Patatesleri karıştırmayın ama. Şöyle köftelerimi de üzerine bırakıyorum. Bu yemeğin püf noktası bu. Şimdi tavamın kapağını kapatıp bu suyu çekene kadar kaynamaya bırakıyorum arkadaşlar. Evet, yemeğim oldu arkadaşlar. Yemeğimin altını kapattım. Şöyle artık dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Herkese deneyen arkadaşlar şimdiden kolay gelsin diyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.